Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yerli ve ithal farkını göstereceğiz. Traktörlerimiz TÜMOSAN ve Kubato. İkisi de 75 beygir. Tanıtıma yavaştan geçelim. Arkadaşlar ilk önce traktörlerimizin ağırlıklarından başlayalım. Kubota'da 10 tane ağırlık var. 45'er kilogramdan 450 kilogram bir ağırlık var. Orijinal ağırlığı kendi üzerinde. TÜMOSAN dışı ise 8 tane ağırlık var. 45'er kilogram, 40 kilogram. 8 tane var, 4 tanesi var. Diğer 4 tanesi şu an üzerinde yok. Bunun ön ağırlığı biraz daha az Kubota'ya göre. Lastiğe de geçtiğimiz zaman Kubota'nın üzerinde 20 jant plastik var. 320 85 28 ama 20. 20 jant. Bunda ise eski tip radyal olmayan 24 jant 11 224 diye bir lastik var. Petlas marka. Bu da Kleber olması lazım. Evet. Kleber marka lastik. Bunun lastikleri biraz daha büyük ön tekerleri. Bunun küçük. Neden? Çünkü bunların ön tarafı biraz daha manevrası fazla olduğu için lastikleri küçük kullanmışlar. Arkadaşlar arka tekerlerden devam ediyoruz. 30 jant teker var. İki tane 30 jant var ama birisi radyal, birisi düz teker. 16 930 gördüğünüz gibi. Ağırlıkları sonra şey yapalım. Bunda da 420, bunun tabanı büyük. 420 85 30. Jantı aynı ama tabanı büyük, genişliği falan farklı ona göre. Arkadaşlar traktörlerimizin ön yapıları farklı. Birisi klasik seri, birisi modern seri diye adlandırdığım seriler. İkisinde de havalandırma menfezleri var. Bunun yapısı biraz daha farklı ışıklandırma. Bizimkiler düz seri. Yani eski fiyatlardaki gibi düz ışıklandırma var. Tepe lambası falan her şey aynı. Egzoz. Egzoza geçelim. Bunlar da egzoz düz. Sürücünün görüş mesafesini biraz kısıtlıyor. Ama bunlar tabii ki yeni olduğu için buradan böyle geliyor. Yani sürücü şey yapmıyor. Direkt direğin üstünden gidiyor yukarıya doğru. Hem de sessiz bir traktör kendisi. Çok sesli. Neden? Çünkü bunlar hep saç, bunlar plastik. Bu da ses yalıtımını etkiliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an Kubota 7000.
Devam et.
Evet arkadaşlar, şu anda Kubota 7040'ın içindeyiz.
Başla.
Direksiyonumuz inmeli kalkmalı.
O nasıl oluyor?
Burada bir pedal yardımıyla inip aşağı yukarı.
Evet.
Burada bir adet tamamen hidrolik ileri geri shuttle'ımız mevcut.
Nasıl bunun kavraması falan güzel mi?
Gayet güzel. Birazcık bir gecikme vardı. O da hidrolik olduğu için ilerisinde gerisinde şey yapıyor.
Anladım. Anladım.
El freni, 5 ileri 5 geri, 3 takviye, 15 ileri 15 geri.
Kaç vites traktör toplam? Evet. Güzel.
Hidrolik çıkışlarımız.
4 çıkışı kontrol ettiğimiz, evet.
Burada da arka kolların hassasiyet ayarları. Burada tepe lambası, arka, ön, 4 çeker, Silecek, ön silecek.
Traktörümüzde klima mevcut mu?
Klima mevcut. Gayet güzel bir kliması var.
Klimayı anlatır mısın, nasıl çalışıyor?
Sıcak soğuk ayarı, cama mı, hem cama hem size mi?
Tamam. Hem size.
AC'miz var. Bir de traktörün içinde dönüyor hava, ilaçlama yaparken falan.
Tamam. İç hava. Oo. Çoğu traktörde olmayan bir şey yani, özellik.
Yani.
Evet. Oradan kademe ayarı.
Burada da kadem ayarı. İç ambiyans ışıtması.
Ses sistem nasıl traktörde?
Ses sistemi gayet güzel. Pioneer'ın bir ses sistemi mevcut.
Orijinal.
Orijinal. Kendi üzerine gelen ses sistemi.
Evet.
Hava filtresi.
Buralar güzel. Hava filtresi orada bakın arkadaşlar.
Klima hava filtresi.
Ha, klima için anladım.
Klima için.
Normalde üstte olur klima şeyi. Bunun da içinde.
Üstte de var.
Üstte de var iki tane.
Burada da mevcut.
Ha, anladım. Gördüm evet. Burada. Neyse koltuğumuz nasıl?
Koltuğumuz Gramar marka havalı bir koltuk var.
Oo.
Gayet güzel, konforlu.
Güzel.
Gayet yapmış adamlar yani.
Markayı gördünüz. İleri geri ayarı.
İleri geri ayarı.
Yükseklik ayarı.
Şu şekilde arkaya öne.
Yumuşaklık ayarı. Evet.
Kolçaklarımızın da ayarı mevcut.
Kolçak ayarları. Şimdi debriyaj ve fren nasıl? Onlara bir yani konumundan, yumuşaklığından bahsedelim.
Debriyaj konumu tam gerideyken ulaşması biraz dibine kadar zor oluyor.
Derin. Debriyajı biraz derin galiba.
Debriyaj askılı bir debriyaj olduğu için birazcık ileriye doğru bayağı gidiyor.
Derin. Evet. Anladım. Fren yumuşak.
Fren gayet yumuşak şey olarak.
Gazımız nasıl? Pamuk gibi.
Gaz gayet iyi. El gazı. El gazı bağımlı, elektronik değil.
Evet.
Şöyle çift kontak.
Şeyimizi nasıl? Burada bir özellik var mı artı olarak?
Burada şey ayarı ekranda gözüküyor.
Ha, ekran ayarını yapıyoruz. Anladım.
Burada ekran ayarları mevcut.
Silecek sinyali buradan galiba.
Bunlar sinyal, ön far.
Ha, farlar da orada.
Farlar burada.
Evet. Arkadaşlar bak bunun altı falan bu yumuşak yani. Sünger.
Alt yumuşak. Gayet
Pamuk gibi yani. Başka altta falan böyle tuşmuş bir şey yok galiba.
düşmüş. Diferansiyel kilidi.
Ha, diferansiyel kilidi her traktörde var.
Düğmeli değil, basmalı.
Traktörün görüş açısı falan gayet güzel bence.
Gayet geniş.
Her yerini görüyorsun.
Yani.
Evet, şimdi Tümosan'a geçelim.
Geçelim. Şu anda TÜMOSAN 7075'in içindeyiz. Şu şekilde debriyaj gayet yumuşak. Bu da derin. Fren gayet güzel. Gaz değişik.
Fren biraz sert olduğuna dair iddialar var.
Yok yani bu yürürken zaten az basıldığı için direktmen duruyor.
Anladım. Tamam.
Bu da el gazı.
Eski sistem fiyatlardaki gibi.
Yani.
Bunun şanzıman nasıl? Şanzımandan bahsedelim.
Şanzıman 4 ana vites, 3 takviye vites, 12'ler 12 geri, levyeli sistem.
Tamam. İleri gerisini test edebilir miyiz? Nasıl? Geçişleri.
Gayet güzel geçişleri, rahat.
Tamamdır.
El freni.
El freni orada.
Koltuk gayet havalı bir koltuk var. Birazcık yaşından dolayı şey olmuş.
Güzel. Tabii ki.
Eskimiş.
Şuradaki şeyler ne işe yarıyor?
Sinyaller, farlar, düdük.
Tamam. Eski sistem anladım.
Eski sistem, fiyatlardaki sistem. 4 çeker tuşu, diferansiyel kilidi, arka kuyruk mili tuşu.
Güzel, tamam.
Burada en arkada hidrolik çıkışlarını kontrol eden bölümler var.
Orası nasıl? Buradan TÜMOSAN arkadaşlar söylüyoruz. Orası hiç güzel bir kontrol mekanizması değil.
Aynen.
Çok yani insanı yoruyor.
Hiç ergonomik değil.
Liftomatik mevcut.
Kepçeyi de bu ara indirdik.
Kubota'da liftomatik yoktu.
Abi üst tarafı şöyle bir göster bakalım bize.
Klima tuşu, sileceklerin tuşları,
Arkadaşlar şimdi klima tuşu dediğimiz zaman bunlara böyle eski yani. Bunlar şimdi 2020'de veya modelli olanlarında şey dijital klima var. Yani bu gibi değil Tümosan'da. Bunlar eski olduğu için böyle. Evet.
tepe lambasının tuşu, çalışma lambalarının tuşları, ön güneşlik, hava menfezleri, iç ambiyans aydınlatma.
Bu şekilde.
Gayet güzel, ergonomik.
Tamamdır. Yani bu traktörler klasik boş seri olarak geçiyor. Bunu sevenler de ayrı bir şekilde bu traktörü almak istiyor yani. Klasik seri olarak.
Aynen, aynen o şekilde.
Arkadaşlar şimdi traktörlerimizin motorlarına geçiyoruz. Motorlarımıza hemen gelelim bakalım. Traktörümüz 75 beygir, 3 silindir, 3.1 motor hacmi var. 290 Nm'de torku mevcut traktörün. Kuru tepkili hava filtresi, radyatörü bu şekilde bildiğimiz TÜMOSAN yerli motorları. Sıkıntısız yani, öyle fazla arıza verdiği söyleniyor ama hiç arıza vermişliği yoktur. 2015'te aldık biz bunu sıfır. Motor konusunda hiçbir arıza görmedik yani. Sıkıntısı yok. Buna baktığımız zaman Kubota'ya biraz daha detaylı bir motor geliyor karşımıza. Çünkü yeni seri bunlar. Biraz daha değişik. Filtresi aynı tip. Bunda artı olarak klima şeyi falan var burada. Bizde de var ama bizimki farklı. 4 silindir bunlar. Bunların silindir hacmi arkadaşlar 3.3 olarak geçiyor. 250 Nm bölü dakikada torku mevcut. Bunu da 1400 şeyde veriyor. Gazda veriyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani tip olarak aslında aynı ama biraz daha detaylı. Klima şeyi falan ekleniyor buraya. Cart curt derken biraz daha detaylandırılmış, öyle söyleyeyim. Traktörlerin ağırlıklarını söylüyorlar. Kubota'lar hafif falan diye. Bunun yaklaşık tam dolu hali, full dolu hali 4 tona yaklaşıyor. 4 ton civarında. Bunun ağırlığı ise 3700, 3800, 3600. Yine aralarında 200-300 kilo fark oluyor. Onun da farkı işte dediğim gibi metal yerleri var. Bunun yok falan. O şekilde yani.
Manevrayla başlayalım.
Arkadaşlar şimdi traktörün manevrasını göreceğiz. İleri geri yapacak. Bir kullanımını görelim. Sesi falan yok. Şimdi manevraya bakıyoruz. Arkadaşlar yani burada bir şey kalmadı. Traktörün manevrasını görüyorsunuz. Yani çoğu tek çekerde yok. Şimdi traktör ileri geri yapıyor. Gördüğünüz gibi. Çok rahat şekilde debriyaja basmadan işini hemen yapıyor. Manevrası çok güzel yani, onu söyleyeyim. Böyle büyük traktör olduğuna bakmayın yani.
Arkadaşlar videoyu burada kapatıyoruz. Beğeni, yorum yapmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayalım. Bu tarz videolar için bizi takipte kalın. Öyle söyleyeyim. Traktörlerimiz ikisi de güzel, kaliteli traktör. Hiçbirisini biz burada kötü veya iyi diye tanıtmadık. İkisi de güzel traktör. İkisi de bizim traktörümüz. O şekilde tanıtım yaptık. Videoyu burada kapatıyoruz. Görüşmek üzere.